Anlatmaya çalışmaktan yoruldum kendimi sana. Sonra anladım ki ben anlatamıyor değildim aslında. Konuştuğumuz diller farklıymış oysa. Beni anlamadığını anlayınca kilit vurdum dilimin ucuna. Kırıldım, değersizleştim, yoruldum bu aşkta. Sensizlik beni korkutsa da kokunu sürünüp boynuma, giriyorum sensizliğin koynuna. Uğraşma boşuna, kilit vurmaya çalışma bileklerime. Gözlerinde başka bir sevdanın izlerini görmektense veda ediyorum bir daha uğramamak üzere şehrine. Son bir kez nefesini çekip içime, sığınıyorum suskunluğunun kalesine. Öyle yorgun, öyle çaresizim ki bugünlerde. Kimse kalmadı sanki bu kentte sen gidince. Ziyan oldu hislerim, sığdıramadın kalbine. Gidiyorum, hayallerimi bir bir koyup valizime. Kalbin yola çıkıyorsa senden önce, gitmek çözüm değildi belki de. İçimdeki çocuk bir gün dayanamayıp isyan ederse, kalbimi de söker, veririm senin ellerine. Ruhum zaten ilk günden beri senin bedeninde. Nefesini son bir kez daha çekip içime, bir doz daha katıyorum senin iyiliklerime. Sen beni sevmedikçe ruhumu hapsettim bedenine. Ben seni sevdikçe kalbin sağırdı duygularımın sesine. Sen beni dinlemedikçe daha da çok bağırdım duyarsın diye. Senin için bir gürültüden ibarettim oysa, kalbin mühürlüydü sevgime. Bir zaman sonra gururumu da katıp heybeme, susturdum sitemimi. Gönüllüyüm artık gitmeye.